Biliyorum, şu an içinde bir yerlerde ne kadar uğraşırsan uğraş dolmayan o boşluğu hissediyorsun. Sanki her şeye yetişmeye çalışırken aslında hiçbir yere varamıyormuşsun gibi, değil mi? Modern dünya durmadan kulağımıza fısıldıyor. Daha fazlasını yap, daha başarılı ol, daha çok tanın. Ama insan bazen bütün bu gürültünün ortasında durup şunu soruyor: Peki ya ruhum? İşte bu sorunun yankısını takip edersek yolumuz bizi 1000 yıl öncesine götürür. Bağdat'ın en görkemli medreselerine. Orada bu boşluğu kelimelere dökmüş bir adam vardı. İmam Gazali. O dönemde Gazali, bugün bir akademisyenin ya da bir düşünürün ulaşabileceği en yüksek mertebedeydi. Binlerce öğrencisi vardı. Sultanlar ona hürmet eder. Sözü adeta hüküm sayılırdı. Bugün başarı diye adlandırdığın ne varsa Gazali hepsinin tam zirvesindeydi. Ama bir gün bir şey oldu. O devasa bilgi birikimi, o şan ve şöhret bir anda boğazında düğümlendi. Konuşamaz hale geldi. Kelimeler ağzından dökülmüyordu. Çünkü artık kalbi konuşuyordu ve ona şunu fısıldıyordu: Her şeyi biliyorsun ama kendini tanımıyorsun. Belki sen de öyle sanıyorsun. Çok çalışırsam, herkes beni takdir ederse mutlu olurum diyorsun. Ama Gazali bize şunu fısıldıyor: Dışarıdaki alkışlar içerideki sessizliği susturmaz. O bir gecede her şeyi geride bıraktı. Gösterişli cübbesini, makamını, adını, servetini. Bir derviş hırkasıyla kimsenin onu tanımadığı Şam sokaklarında yürümeyi, Kudüs'ün tozlu yollarında kaybolmayı seçti. Neden biliyor musun? Çünkü sahte bir kalabalıkta yavaş yavaş boğulmaktansa gerçek bir yalnızlıkta yeniden doğmayı tercih etti. Eğer bugün sen de kendinden, seçimlerinden ya da hayatın anlamından şüphe ediyorsan korkma. Gazali'ye göre bu şüphe bir zayıflık değil, hakikate açılan kapının ilk eşiğidir. Çünkü insan uyanabilmek için önce rüyada olduğunu fark etmelidir. Şimdi muhtemelen içinden şöyle geçiriyorsun: Tamam, Gazali her şeyi bırakıp gitmiş ama benim öyle bir şansım yok. Faturalarım var, sorumluluklarım var, yarım kalmaması gereken işlerim var. Ve evet, haklısın. Gazali'nin söylediği şey her şeyi bırakıp bir dağın başına kaçmak değildi zaten. O insanın kalabalığın ortasında bile kalbini biraz olsun sessize alabilmesinden bahsediyordu. Biz çoğu zaman kendimizi şöyle oyalarız: Şu işi bir bitireyim, sonra dururum. Biraz daha kazanayım, sonra huzuru bulurum. Ama o sonra dediğimiz yer nedense bir türlü gelmez.
Gazali ise sanki tam karşına geçer ve o meşhur uyarıyı fısıldar: "Yarın yaparım diyenler helak oldu." Çünkü ona göre zaman güneşin altında yavaş yavaş eriyen bir buz kalıbı gibidir. Sahip olduğumuz tek sermaye. Sen yarın dedikçe farkında olmadan elindeki tek gerçeği, yani şu anı harcarsın. Zannedersin ki hayat bir gün gelecekte başlayacak. Oysa hayat tam burada, şu anda. Bu sözleri dinlerken aldığın o nefeste sessizce akıp gidiyor. Gazali insanın nefsini vahşi bir hayvana benzetir. Eğer onu terbiye etmezsen bir gün dönüp seni parça parça eder. Ama bugün biz nefsimizi eğitmek yerine onu sürekli besliyoruz. İstediğimiz her şeye hemen ulaşmak, canımız her sıkıldığında bir ekrana sığınmak. Gazali buna kalbin kararması der. Bir gün dersinde öğrencilerine sorar: "En uzak olan nedir?" Öğrenciler sayar: Yıldızlar, Kaf Dağı. Gazali gülümser ve şöyle der: "En uzak olan dündür. Bir daha asla geri gelmez." Sen geçmişin pişmanlıklarıyla, geleceğin kaygılarıyla oyalanırken aslında hep en uzaktaki şeylerle uğraşırsın. Oysa en yakın olan şu an atan kalbindir. Gazali'nin Kimya-yı Saadet'te anlattığı o mutluluk kimyası da aslında tek bir yere çıkar: Kendini tanımak. Dünyayı fethedebilirsin ama arzularının esiriysen özgür değilsindir. Bir kral olabilirsin ama öfkeni yönetemiyorsan aslında onun hizmetkarısındır. Şimdi bir an dur. Gün içinde seni gerçekten ne yönlendiriyor? Hiç düşündün mü? Başkalarının senin hakkında ne düşündüğü mü? Yoksa senin içten içe kim olduğunu bildiğin o halin mi? Gazali, Şam'daki Emevi Camii'nin minaresine çekilip uzun süre yalnız kaldığında şunu fark eder. İnsan dışarıdaki gürültü biraz olsun sustuğunda içeride hep konuşan o ince sesi duymaya başlar. Belki de mesele kaçmak değil, bir anlığına bile olsa susabilmek. Peki sen en son ne zaman kendi sesine kulak verecek kadar sessiz kaldın? Bazen aynaya baktığında sadece yüzünü gördüğünü sanırsın, değil mi? Ama Gazali'ye göre insanın bir de ruh aynası vardır. Bu ayna cam gibi değildir. Gördüğü, yaşadığı, hissettiği her şeyden iz alır. Sen zannedersin ki biriyle tartıştığında söylediğin o kırıcı söz havada kalır, geçip gider ya da içinden birine haset ettiğinde bunun kimseye zararı yoktur. Gazali ise durur ve şunu söyler: her günah kalpte küçük bir karaltı bırakır. Başta fark etmezsin ama o izler birikir.
Ve bir gün bakarsın ki aynan kararır. Artık ne hakikati net görebiliyorsundur ne de hayattan tat alırsın. Sonra kendi kendine sorarsın, ben neden bu kadar huzursuzum? Cevap sandığından daha basittir. Aynan tozla kaplanmıştır. Bugün o tozun en hızlı biriktiği yerlerden biri de şu sosyal medya vitrini. Başkalarının tatillerine, sofralarına, mutluluk anlarına bakarken içinden ince bir sızı geçiyor mu? Keşke bende de olsa diye mi düşünüyorsun? Gazali tam bu noktada durmanı ister. Çünkü hasedi ateşin odunu yiyip bitirmesi gibi insanın iyiliklerini tüketen bir hastalık olarak anlatır. Başkalarının bahçesindeki gülleri sayarken kendi bahçendeki çiçekleri fark etmeden susuz bırakırsın. Sen mutluluğu daha fazlası sanırsın. Oysa Gazali 1000 yıl önceden sessizce şunu söyler: Zenginlik çok mala sahip olmak değil, kalbin kimseye muhtaç olmamasıdır. Onun hayatından anlatılan küçük ama sarsıcı bir sahne vardır. Yalnızlık yıllarından sonra insanlara döndüğünde bir gün yolda oynayan çocukları görür. Çocuklar çamurdan evler yapmaktadır. Gazali durur, izler. Akşam olur. Çocuklar oyun biterken yaptıkları o evleri tek tek yıkar ve giderler. Gazali orada ağlamaya başlar. Yanındakiler şaşırır. Niçin ağlıyorsunuz diye sorarlar. O ise şöyle der: Dünya tam olarak budur. Gün boyu emek verdiğimiz her şey akşam olduğunda bir tekmeyle yıkılan çamur evlerdir. Ve biz hiç yıkılmayacak sanarak o evleri süslemekle meşgulüz. Bir dur ve düşün, bugün uykunu kaçıran, kalbini daraltan o mesele 10 yıl sonra ne kadar yer kaplayacak? Sonsuzluğun yanında gerçekten ne kadar ağırlığı var? Gazali'nin sıkça hatırlattığı ölmeden önce ölmek tam da budur. Hayattan kaçmak değil, onu gerçekten ciddiye almak. Ruh aynandaki lekeleri temizlemenin tek bir yolu vardır. Samimiyet. Kendine dürüst olduğunda o karaltılar yavaş yavaş silinmeye başlar. Şimdi buraya kadar dinlediklerinden sonra belki içinde küçük bir ses şunu soruyor: İyi ama madem bu dünya bu kadar geçici, o zaman neden buradayız? Neden bunca çaba? Gazali'nin bilgeliği tam burada başlar. O dünyadan vazgeç demiyor. Sadece şunu hatırlatıyor: Dünya senin içinde taht kurmasın. Hani derler ya, gemi denizde olduğu için batmaz. Deniz geminin içine dolarsa batar. Sen de bu dünyanın içinde yaşayacaksın. Çalışacaksın, seveceksin, üreteceksin. Ama hırsın, kıyasın, bitmeyen daha fazlası isteğinin kalbine sızmasına izin vermeyeceksin.
Gazali'nin hayatının sonuna dair anlatılanlar bu yüzden çok çarpıcıdır. O, ölümü bir son gibi görmez, bir kavuşma gibi bakar. Rivayet edilir ki vefat edeceği sabah abdestini alır, kefenini ister, onu öper ve "Ey ölüm, emrin başım üstüne" der. Bu bir kaçış değildir. Bu, hayatı çözmüş bir insanın sessiz huzurudur. Biz bugün en çok neden zorlanıyoruz biliyor musun? Belirsizlikten, kontrol edememekten, yarının ne getireceğini bilememekten. Gazali şunu fısıldar: Her şeyi kontrol edemez ama bakışını kontrol edebilirsin. Sandığın gibi güven her şeyi sıkıca tutmak değildir. Bazen güven gerektiğinde bırakabilmektir. Mevlana'nın Gazali için söylediği o söz boşuna değildir. Aklın bittiği yerde aşk başlar. Akıl seni bir yere kadar taşır ama bazı kapılar yalnızca kalple açılır. Birazdan bu videoyu kapatacaksın. Hayat kaldığı yerden devam edecek. Belki trafik, belki bir öfke anı, belki yine yetişme telaşı. İşte tam o anlarda Gazali'nin şu sözü gelsin aklına: Ceviz kırılmadan içindeki öz ortaya çıkmaz. Yaşadığın zorluklar seni küçültmek için değil, içindeki özü görünür kılmak içindir. Kabuk kırılıyor diye üzülme, belki de büyüme zamanı gelmiştir. Ve son olarak, Gazali olmak zorunda değilsin. Yıllarını çöllerde geçirmene, binlerce sayfa yazmana gerek yok. Senin hicretin, kendi içindeki o gürültülü şehirden sessiz kalbine doğru atacağın küçücük bir adım olabilir. Eksik olduğunu kabul etmek zayıflık değil, olgunluğun başlangıcıdır. Bugün kendine küçük bir iyilik yap. 5 dakika dur, hiçbir şey yapma, hiçbir şeyi çözmeye çalışma. Sadece nefes al ve şunu hatırla. Sen sahip olduklarından da başardıklarından da başkalarının senin hakkında söylediklerinden de ibaret değilsin. Sen içinde kocaman bir gücü sessizce taşıyan bir derinliksin. Hoşça kal. Ama en çok da kendi içindeki huzurla kal.